Yeşil Gazete'den herkese merhaba, ben Bahar Ünlü. Bugün ODTÜ Çevre Topluluğu'ndan bir öğrenci arkadaşımız var. Konuğumuz Sualp Özel. Onunla ODTÜ Rant Yolu projesini konuşacağız. Bildiğiniz üzere Ankara'da e, Gökçek döneminden beri e, gündemde bir proje var. E, hepimiz o ağaçların kesildiği günü hatırlıyoruz. E, ve Mansur Yavaş'ın, Mansur Yavaş yönetiminin Ankara'da belediyeyi devralmasından bu yana da aslında pek bir şey değişmedi. E, ve ODTÜ öğrencileri başta olmak üzere meslek odaları ve Ankaralılar e, bu yola karşı çıkıyorlar. Şimdi onlardan neden karşı çıktıklarını, ne istediklerini ve ne istemediklerini konuşacağız. Sualp hoş geldin. Teşekkür ediyorum katıldığın için.
Merhaba, ben teşekkür ederim. Hoş buldum. Ee, o zaman kısa bir şekilde rant yolu nedir üzerine mi duralım?
Evet, lütfen açıkla bize proje neydi, şu an ne oluyor?
Ee, bu proje Hı hı, açıklayayım. Bu proje öncelikle iki bin on yedi yılında Melih Gökçek yönetimindeki Ankara Büyükşehir Belediyesi ve, e, atanmış rektörümüz Verşan Kök arasında imzalanan bir protokolle başlatılıyor. E, tabii, e, o dönemde, e, Melih Gökçek'in istifa ettirilmesi ve sonrasında buradaki direniş bu, e, yolun iptaline bir rol oynuyor. E, şu an, e, ilerleyen süreçte yol tabii Niğde Otobanı olarak başlıyor. İncek Mahallesi üzerinden Bilkent Şehir Hastanesi'ne bağlanacak bir yoldan bahsediyoruz. Yol dediğimiz bölge burası aslında. E, on bir kilometrelik bir yol planlanıyor. dört buçuk kilometresinin, e, ODTÜ arazisinden geçmesi planlanıyor. E, ve iki bin on yedi yılında, yani Melih Gökçek döneminden bahsederken bir doğa katliamı yapılarak bir gecede ODTÜ arazisine gidiliyor. Ve şu an rant yolu dediğimiz bölge ağaçsız, ağaçsızlandırılarak dümdüz ediliyor. Ee, sonrasında biraz önce bahsettiğim gibi Melih Gökçek'in istifa ettirilmesi süreci ve ardından ODTÜ'deki bir direnişin sonucu olarak da bir süreliğine bu yol gündemden kaldırılıyor. Ee, şimdiki sürece gelecek olursak, hani geçmişten bugüne, iki bin yirmi bir yılı Ağustos ayına geldiğimizde Mansur Yavaş Başkanlığındaki Yeni Ankara Büyükşehir Belediyesi yönetimi projeyi tekrar başlatmak için ihale açıyorlar ve bir ay içinde ihale sonuçlanarak iki bin yirmi iki Temmuz itibariyle bu yol tekrar yapılmak isteniyor. Ee, yani belediyenin araçları ODTÜ arazisine giriyor ve tekrar yolu yapmayı deniyorlar. Tabii ki öğrencilerin, e, direnişiyle, karşı çıkmasıyla, e, sonuçlanıyor ve şu an bu arazide herhangi bir iş makinesi bulunmamakta. Tabii bu yolun devam etmediği anlamına gelmiyor. Kısaca bu şekilde.
Evet.
E, son olarak şöyle bir ekleme yapabilirim. on bir kilometrelik bir yoldan bahsediyorduk. dört buçuk kilometresi ODTÜ içinde. Burada, e, bir iş makinesi yok ama kalan altı buçuk kilometrelik kısmında ODTÜ arazisi dışında çalışmalar şu an devam ediyor.
Ve siz orada bir nöbet tutuyorsunuz.
Evet, bir nöbetimiz var.
E, iş makineleri, e, iş makineleri ilk girdiğinden beri öğrenciler e, bunun devam etmemesi için orada düzenli nöbete başladılar. E, o gün sonrası nöbetten bahsedelim biraz. E, daha sonra şeyden bahsedelim istersen. E, Gökçek döneminde planlananla bugün Mansur Yavaş e, döneminde revize edildiği söylenen plan arasında ne gibi benzerlikler ve ne gibi farklılıklar var? Ve özellikle karşı çıktığınız taraflar nereler?
Şöyle başlayayım o zaman. Ee, on beş, e, tam olarak tarihi netleştirmeye çalışıyorum. yirmi altı Temmuz olması gerekiyor. E, iş makinelerinin ODTÜ'ye girdiğini e, tespit ediyoruz biz burada. E, ardından araziye gidiyoruz. Burada bir işte iş makinelerinin çalıştığını görüyoruz. E, fakat sonrasında şu da görülüyor. Bu iş makineleri buraya yirmi altı Temmuz'da gelmemiş. Bunun bir hafta öncesinde gelip çalışmalara başlamışlar. Çünkü ODTÜ Ormanı dediğimiz arazi çok büyük e, bir yer ve bizim direkt erişimimiz olmuyor. Biz her yeri aynı anda gözlemleyemiyoruz. Bu süreçte oraya bir kamp kurduk. Ee, orada e, işte bu sürece karşı iş makineleri gelip gidiyor mu? Belediye ne tür çalışmalar yapıyor? Bunun hakkında orada bekledik ama bu şu an sürdürebildiğimiz, direkt ola, orada olabildiğimiz bir süreçte değil. Çünkü ulaşım gerçekten çok zor. Sürekli orada bulunmak gerçekten çok zor. Aynı zamanda bunun e, hani iş gücünün dışında maddi açıdan da bir e, zorluğu var. Bu nedenlerden sürekli bu kampı sürdürmek mümkün değil. Başka çalışmalara da yöneldik. Belediyenin önüne gitmek gibi veya ODTÜ içerisinde çeşitli fakültelerde, bölümlerde, kantinlerde arkadaşlarımızı bilgilendirmeye çalışmak gibi. Sadece ODTÜ içinde de değil, ODTÜ dışındanın da bir sorunu sonuçta bu. E, Bu şekilde çalışmalarımız var. Bunları detaylandırabiliriz. Ben şeye geçeyim. Projenin e, Gökçek veya Mansur Yavaş dönemi bir farkı var mı? Aslında baktığımızda yeni bir proje yok. Yani Mansur Yavaş yönetiminin ortaya koyduğu yeni bir proje yok. Dolayısıyla bunun Gökçek döneminde başlatılan projenin bir devamı olduğunu söylemekte hani sakınca görmüyoruz. Aslında şuna da değinmek lazım burada. Bunu bir proje olarak da değerlendiremeyiz. Çünkü baktığımızda Ankara'nın bir ana ulaşım planı yok. Şehir Bölge Planlamacıları Odası'nda belirttiği gibi planda yer alan Ankara'nın kentleşmesinin öngörüldüğü bir alan değil burası. O yüzden biz yolu gerekli görmüyoruz.
Ben de bir ekleme yapmak isterim. Ee, Şehir Plancıları Odası'ndan e, Ömer Dursun Üstün'ün Yeşil Gazete'de bizim ayrıntılı bir haberimiz var. E, okumak isteyenler e, internet sitemizde bulabilir bu haberi. E, mahkemenin daha önce de pek çok ulaşım kararını bu ana ulaşım planı olmadığı gerekçesiyle reddettiğinden bahsetti o haberde e, Dursun Üstün. E, Atatürk Orman Çiftliği'ne ilişkin davaları, Y D A Demir Kafes davalarını örnek gösterdi. Ve burada şundan bahsediyor aslında. Ee, Ankara'nın bir ulaşım planı yok ve biz mesela şehir plancıları odası olarak e, bilim, bu baştan bilimsel bir plan olmadığı için e, sunmadık bir alternatif.
Ve burada bilimselden kasıt aslında iklim krizini de hiç e, dikkate almadan, değişen Ankara trafiğini, yoğunluğunu, nüfusu dikkate almadan yapılmış, e, bir şeye bağlı sadık kalınmamış bir plan olduğunu söylüyor. Ben de tam burada zaten size e, bunu sormak istiyorum. E, siz öğrenciler bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani ODTÜ'lüler ve Ankaralılar. E, bu işin çok büyük boyutları var aslında. Yani bir yandan ODTÜ arazisinin Ankara kent kültürü için çok büyük bir yeri var. E, bir kültürel ve siyasi bir önemi var. Bunu geçiyorum. Mansur Yavaş'ın Gökçek e, döneminden kalma bir projeyi benimsemesi var. Bu, bu kısmını da konuşacağız bunları. E, ve fakat orada büyük bir ekosistem e, bölünmesi yaşanacak aslında. Projenin e, sizin de karşı çıktığınız en büyük taraflarından biri bu. E, şimdi bize anlat. Yani siz aranızda neler konuştunuz? E, bu size nasıl hissettiriyor? Bir kere Ankara'nın, yani Türkiye'nin başkentinin iki bin yirmi iki yılında hala bu projelere devam etmesi, işte araba e, temelli, yaya ve e, toplu taşımayı dikkate almadan e, yapılan e, bölük pörçük yol planlamalarıyla planlanıyor olması hala. E, buna ilişkin önerileriniz var mı? Aranızda neler konuşuyorsunuz?
Şimdi ben bu soruya şöyle cevap vereyim, parçalı bir şekilde gidelim. Öncelikle e, ODTÜ Çevre Topluluğu adına biz e, bütün bu sorunların, iklim krizinden çevre sorunlarına hepsini kapsayıcı bir şekilde konuşmak gerekirse e, sistemden kaynaklandığını düşünüyoruz. E, ve iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde dahi araçlar için bir yol yapılması için bu kadar e, büyük bir gündem oluşturulması tabii ki bambaşka bir tartışma. E, Mansur Yavaş özelinde konuşmak gerekirse Mansur Yavaş e, ODTÜ'nün içinde bulunduğu alandan çok yüksek oy alıp e, çıkmış aslında bir isim. Ama bu tartışmalar başladığımızda bizim düşündüğümüz şeylerden biri de buydu. Acaba biz e, bu yola karşı fikrimizi ifade ettiğimizde, mücadelemizi vermeye çalıştığımızda insanlar bize şey diyecek mi? Siz işte yeni bir ismin yükselmesini engelliyorsunuz. Siz Mansur Yavaş'ın karşısında duruyorsunuz. Ne yapmaya çalışıyorsunuz gibi. Ki biz bu eleştirileri de bir dönem aldık ama yolu anlatmaya başladıkça bu yolun aslında bahsedildiği gibi kamu yararı sonucunda, yani kamu yararı doğrultusunda yapılmaya çalışılmadığını anlattıkça insanların fikri değişiyor. Yani bunu görmek bizim açımızdan güzel oldu. Burada şöyle bir örnek verebilirim. Bu yolun öncelikle yapılmaya çalışıldığı alanda Melih Gökçek döneminde yapılmaya başlanan Park Joven Kuleleri bulunuyor. Bu rezidansların zaten ilanlarına baktığımızda ya da işte incelediğimizde satış <laughs> sitelerinde ODTÜ manzaralı kuleler olarak satıldıklarını görüyoruz. Ki e, biraz önce de bahsettiğimiz gibi şehir bölge planlamacıları odaları veya çeşitli meslek odaları bu bölgede bir belirli planın gerçekleşmediğini gösteriyor. Yani bu yapılmak istenen yol bu kuleler için yeni bir kent, yeni bir rant e, için yapılmak istenen bir yol. Dolayısıyla biz bu durumları anlattıkça ODTÜ'de de aslında bu yola karşı ses yükseliyor.
Ama zor bir süreçten bahsediyoruz çünkü geçmişte e, bu okulda yine e, ekolojiyle ya da işte rantla ilgili bu tarz mücadelelerimiz gerçekleşti. Bir Kavaklık örneği yaşanmıştı. E, belki daha önce duymuşsunuzdur. E, bir K Y K yurdunun e, ODTÜ'ye yapılmak istenmesi ve bunun sonucunda beş yüz kavak ağacının kesilerek e, buraya bu işte yurdun, binanın yapılmak istenmesine bir direniş gerçekleşmişti. Bu dönemde her şey daha kolaydı aslında baktığımızda çünkü e, ODTÜ'nün çok daha içinde bir alandan bahsediyoruz. Ee, öğrencilerin daha bilinçli olduğu bir düzlemden bahsediyoruz. Çünkü her gün yaşadıkları alanda e, yapılan bir talana şahit oldu öğrenciler. Ama bugün baktığımızda rant yolu gerçekten ODTÜ Ormanı'nın e, içinde bir alanda. Dolayısıyla öğrencilerin sürekli ulaşımının kısıtlı olduğu bir nokta. O yüzden e, sürekli o yüzden o yüzden diyorum ama e, gerçekten zor. Yani insanları bilinçlendirmek bu konuda çok zor. Tekrar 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 bir şeyleri anlatıyoruz ve karşı propaganda da çok fazla. Biz oraya her gittiğimizde belediyenin mutlaka bir açıklaması yayınlanıyor. Biz daha araziye gitmeden, araziye gitmeye karar verdiğimizde ODTÜ rant yolu hakkında ya da işte İncek bağlantılı otoyol hakkında manipülatif açıklamalar diye metin yayınlanıyor. Daha büyük bir örneğini vereyim. Biz e, belediye önüne gittiğimizde bir basın açıklaması için, bir basın açıklaması derken yani rant yolu hakkındaki basın açıklamamız için E, belediyede pankart açıldı önümüzde. yirmi sekiz yıl sonra hoş geldiniz dendi. Yani şey algısı da var. yirmi sekiz yıldır Melih Gökçek varken siz karşı çıkmıyordunuz. Şimdi Mansur Yavaş var, karşı çıkıyorsunuz algısı oluşturulmaya çalışıyor ama biz dün de karşıydık, bugün de karşıydık. Çünkü bu yol yanlış.
Evet, söylediklerim çok şey düşündürüyor bana. Birincisi e, eskiden yani iki bin on dokuz öncesinde yola dair direnişlere C H P'li milletvekillerinin de katıldığını biliyoruz örneğin. E, ayrıca e, yani tekrar iklim krizi meselesine dönelim ve bu konuyu ayrıca konuşalım istiyorum. E, sizin ne isterdiniz? Yani ne olmalıydı? Burada e, temel mesele, özellikle iklim krizini temel aldığımızda mesela ODTÜ için, Ankara'nın geleceği için siz nasıl bir projeksiyon önerirdiniz?
Ee, şu şekilde, öncelikle burada konuşmamız gereken şey bu yolun işte yapılıp gerekip gerekmediği. Ee, şöyle bir kanı var, işte bu bölgede trafik var, o yüzden bu yol yapılmalı veya trafik rahatlatılmalı. Ee, öncelikle her yolun kendi trafiğini doğurduğunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor ki bunu geride bırakalım. Ee, bu yolda, yani Bilkent Bulvarı'nın paralelinde yapılan bir yoldan bahsediyoruz. Bir trafik yok, yani ciddi bir trafiği geçiyorum, trafik yok. Ayrıca e, bir otoyolun Eskişehir yoluna veya Bilkent üzerinden şehir içine aktarılmasıyla trafiğin çözülebileceğini düşünmek zaten çok büyük bir saçmalık. Yani otoyolun trafiğini şehir içine aktaracaklar aslında bu yolda ki bu otoyolun zaten hem Aksaray üzerinden hem Niğde üzerinden gelen bu otoyolların bağlantısı mevcut.
Bu yüzden yapılması gerekmiyor. E, iklim e, krizi üzerinden değerlendirecek olursak da sürekli işte enerji ihtiyacının arttığı, yeni yollar yapılması gerektiği üzerinde bir kanı var ama yani enerji ihtiyacını da sürekli arttırmak zorunda değiliz. Yeni yolları da sürekli yapmak zorunda değiliz. E, öncelikle bunlar üzerinde düşünmeliyiz aslında rant yolunun öncesinde. Sürekli büyümek zorunda değiliz. Ki e, bu büyüme planları yine e, Şehir Bölge Planlamacıları Odası'ndan e, bir örnekle gideyim. Daha eskiden, daha eski dönemlerde beş on yıllık planlar şeklinde yapıldığı söyleniyor. Yeni kentleşecek bölgelerin planlandığı söyleniyor. Büyük ölçekli kent planlamalarının yapıldığı söyleniyor. Ancak şu an e, sermayenin bu kadar yükseldiği, e, kendi güçlerini bu kadar üzerimizde kullanabildiği bir dönemde planlar aslında çok daha küçük ölçekli. Hatta birçoğu şehir planlamalarına, o büyük ölçekli planlamalara bile girmiyor. Şu an bahsettiğimiz zaten İncek Mahallesi'ndeki, yani ODTÜ'deki bu rant yolun hemen yanındaki yapılaşmalar da bu şekilde. Büyük bir planın içerisinde değiller. Küçük küçük sermayenin ihtiyaçlarına göre şekillenen şeyler. Rant yolu dememiz de biraz da bu yüzden. Yani burada ekolojinin veya halkın veya bunun dışında herhangi hiçbir şeyin e, faydası yok. Sadece ve sadece sermayenin bundan kazanacak olanların yararı gözetiliyor.
Evet, bir yandan oradaki orman arazisinin e, senin de bahsettiğin gibi yani bölünecek olması e, kültürel bir şey de işaret ediyor bence. E, bilen bilir, Ankara'nın belki de bütün halindeki en büyük ormanı. Yani bilimsel bir bilgi var mı bununla ilgili istatistik bilmiyorum ama e, bir Ankaralı olarak e, böyle olduğunu biliyorum. E, bunun bölünmesi mesela neye yol açacak? Yani kampüsün yok olması demek bir yandan da arasından kocaman bir trafiğin geçmesi demek. Örneğin sen birinci sınıf öğrencisin, hazırlığı yeni bitirdiğini söyledin. E, dört sene belki okuyacaksın o okulda ve bu, buna dair ne düşünüyorsun?
Ya şöyle, e, bir kere zaten şu an tam planda e, ne var? Bu konuda detaylı bir şey söylemeyeceğim ama Gökçek döneminden e, konuşulanlarla bir şeyler aktarmak isterim. Bu yolun ilk kısmı okulun bir diğer tarafında olan Malazgirt Bulvarı'ydı. Şu an işte bu yol yapıldı ve bitti. E, şu an rant yolu yapılmak isteniyor. İşte Niğde otoyolu bağlantısı olarak ve Gökçek projelerinde bir dönem geçen, dediğim gibi şu an bilmiyorum, o yüzden bunu bir iddia olarak ortaya atmak istemiyorum ama bu iki yolun bağlantısı da konuşuluyordu. Aslında üç aşamalı bir yol olduğu konuşuluyordu. Yani işte Malazgirt Bulvarı, şu an yapılmak istenen rant yolu ve ikisini tam kampüsün ortasından bağlayan başka bir yol. Ki bu ne demek oluyor? ODTÜ'nün doğrudan bölünmesi anlamına geliyor. Bu Gökçek'in zaten yapmak istediği şeylerden biriydi. Çünkü ODTÜ'de ormana girdiği e, o gün yaşananlarda ODTÜ ormanına girdik, ODTÜ'nün içinden geçtik gibi söylemler vardı yani. Bunlar kullanılıyordu. Onun dışında e, orman üzerinden ve ODTÜ arazisinden konuşacak olursak, Bu on bir kilometrelik yolun altı işte buçuk kilometresinin ODTÜ dışında, dört buçuk kilometresinin ODTÜ içinde olduğunu konuşmuştuk. yüz metre genişliğinde bir alan planlanıyor bu yol için ve aynı zamanda bu yolun çekeceği hattın sonrasında doksan altı hektarlık bir alanın da ODTÜ ormanının dışına itileceği öngörülüyor. Yani burada zaten şunları da düşünmek gerekiyor. Burada Kaan hocamızdan bir örnek vereceğim. Kendisi ODTÜ Biyolojik Bilimler'de araştırma görevlisi. Ekoloji ve kuş bilimleri üzerine uzmanlığını yapıyor. Türkiye'deki dört yüz seksen yedi kuş türünün iki yüz kırkı ODTÜ ormanında ve bunlardan yüzünün, yüzün üzerindekilerin de üreme alanı aynı zamanda yine ODTÜ ormanı. Ve ODTÜ ormanı dediğimiz yerde otuz üç milyon ağaç bulunuyor. beş yüzün üzerinde e, kır çiçeği türü bulunuyor. E, yirmi tür memeli, on tür sürüngen, yani yüz kırk tür kelebek ve örnekler artırılabilir. Bunun önemi neden? Hani herhangi bir ormanda belki bulunabilecek şeyler olarak <laughs> düşünülüyor da olabilir ama Ankara dediğimiz bölge büyük bir bozkır ekosisteminin içinde ve etrafındaki diğer illerde, ilçelerde bu kadar büyük bir orman alanı veya ekosistemi bulunmuyor. Bu yolun yapılmasının sonrasında bu ekosistemin daralması demek aslında İç Anadolu'da büyük bir ekosistemin küçülmeye gitmesi demek oluyor. Ve bu türlerin e, çoğalamaması, yaşamlarını devam ettirememesi anlamına da geliyor. Biz sadece yol veya bir alanı bölmek olarak düşünüyoruz ama yol yapıldıktan sonra bunun ciddi bir gürültü kirliliği de oluşacak. Hani sadece yol yapılsa e, ve kentleşme artmasa bile, ki yollar kentleşmeyi her zaman doğuruyor zaten, E, yolun kendi gürültü kirliliğinden dolayı bu ekosistemin daralmasını öngörüyoruz.
Evet, bir yandan e, şey iddiaları da vardı. E, Gökçek döneminden itibaren sen de bahsettin kulelerin ODTÜ manzaralı diye satıldığını. E, buradaki evlerin fiyatlarının değerlerinin yükseleceği için halkın e, bir kısmının buna e, destek verdiği, yolu desteklediği ve karşı çıkanlara da e, hoşlanmadığı karşı çıkılmasından gibi e, söylemler de vardı o dönemde. E, şimdi şeye de gelelim. Bu son hafta siz e, belediye önünde bir stand açtınız. Bir dilekçe verdiniz. E, orada halk bilgilendirme standları yaptınız. O dilekçede geçen bazı ifadelerden de e, bahsederiz. E, şimdi neler oluyor? Yani bu direnişe katılım gerçekten bu eleştirilerin olduğu gibi mi? Eğer böyleyse siz e, halkın desteğini arttırmak için neler yapmak istersiniz? Bu hafta içinde bu duyduğunuz, e, aldığınız geri dönüşler neler oldu? ODTÜ öğrencilerinden ve hem hem de Ankara halkından.
Ee, şöyle aktarabilirim bunu da. Ee, bahsettiğim gibi Mansur Yavaş'a karşı bir iş yapma algısı bir dönem oluştu. Ama biz burada gerekçeleri anlattıkça bu algı yıkılmaya başlandı ki belediyenin direkt önünde açtığımız standta da bunu gördük. İnsanlara bir şeyleri anlattığımızda aslında ne kadar haklı olduğumuzu görüyorlar. Çünkü Yolun kenarında hani yaşayan, yakınlarında yaşayan insanların bundan işte bir çıkar umarak evlerinin, yaşadıkları yerlerin değerlenmesinden söz ediyoruz. Böyle iddialar mevcut diyoruz ama bölgeye baktığımızda aslında burada e, orta kesimden bir halktan çok e, belirli kesim üzerinde yaşayan insanlardan bahsediyoruz. Ve e, çıkarlarını öncelemeleri bu nedenle zaten çok da normal olmalı ki yol aynı zamanda e, geçiş garantisi sunan bir otoyolun yine hasta garantisi sunan bir hastane üzerinden bağlantısını önceleyen bir yol. Yani bu açıdan baktığımızda hiçbir şekilde kamu yararı göremiyoruz ve bunun savunulmasında doğru olduğunu iddia edemiyoruz. Hani bütün ekolojik <laughs> değerleri bir kenara bırakmaya çalıştığımızda, yolun yapılmaması gerektiğini bir kenara bıraktığımızda bile belediyenin sürekli vurguladığı kamu yararını da göremiyoruz burada. Yani işte kullanım garantili yola, hasta garantili hastanenin önüne yapılacak bir yol ki kenarında zaten Melih Gökçek'le ilişkili kişilerin, kuruluşların, şirketlerin yaptığı gökdelenlerden bahsediyoruz. Yani mücadele de şöyle aslında, sadece ODTÜ içerisini ilgilendiren bir durum değil. Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi bu ekosistem, bu orman sadece ODTÜ ormanı değil, Ankara'yı da ilgilendiren bir konumda, Türkiye'yi de ilgilendiren konumda. Çünkü çok önemli bir ekosistemi var buranın. Bu bunların sonucunda şunu aslında vurgu yapabiliriz. Birazcık açıkçası tıkandım. Çok fazla şey var önümde, bilgi var. Öyle söyleyeyim.
Estağfurullah. Hiç olur öyle, hiç merak etme.
Şimdi ekosistem üzerinden gittik.
Ee,
Sorunuzu aslında burada tekrar almam benim için daha iyi olabilir. Nereye bağlamalıyız?
yani demek istediğim şu, bu tip eleştiriler geldi ve sizin aslında rant yolu deme sebeplerinizden bir tanesi de bu. Yani bu Türkiye'nin bütün ekoloji mücadelelerinde yaşanan bir sorun aslında.
Hı hı.
Ee, insanların, bazı insanların küçük e, çıkarlar elde edeceği ama aslında uzun vadede onların da ne kadar zararına olduğu anlatıldığında bunu anlıyor olmaları. E, ve fakat e, yine de bu direniş büyüyemiyor mu? Yani buna yönelik eleştirilere ne cevap verirsiniz? E, oysa ki senin söylediğin mesela farklı bir şey söylüyor buna dair.
Evet, evet. Direnişi büyütmek ya da işte büyüyebiliyor mu konusunda şunu söylemem o zaman doğru olacaktır. Ee, hani ilk zamanlarda karşı propaganda, işte Mansur Yavaş'a karşı mı hareket ediyorsunuz şeyini yani yıktığımızı en azından ODTÜ içinde ve çevresinde Ankara'da rahatlıkla söyleyebiliriz. Ee, onun dışında bunun hani sadece bir ODTÜ meselesi olmadığı üzerinde de kampüs içindeki çalışmalarımızın dışında belediye önünde açılan standlar veya ODTÜ Mezunlar Derneği'nde e, yapılan işte forumlar, çeşitli meslek odalarının katıldığı, çeşitli öğrenci topluluklarının katıldığı çalışmaları buna örnek verebiliriz. Onun dışında şu anki planımız, dilekçeden bahsetmiştik.
on Ekim'de belediyenin ilk meclis toplantısı gerçekleşecek. İlk olması nedeniyle de Mansur Yavaş'ın katılımını düşündüğümüz bir toplantı aslında. Biz burada da bunu gündem yapmak istiyoruz. Çünkü aldığımız dilekçelerde bu dilekçeyi imzalayanlar sadece ODTÜ öğrencileri değil. Mamak'tan da imzalayanlar oluyor, Çankaya'dan da imzalayanlar oluyor, ODTÜ'den de oluyor veya Ankara'nın başka bir bölgesinden de imzalayanlar oluyor. Çünkü biz bu sorunu anlattığımızda bunun sadece ODTÜ'ye özel bir sorun olmadığını da bu insanlar zaten anlıyorlar. Burada da yapmak istediğimiz bu dilekçeleri belirli bir sayıya ulaştırıp bir şekilde belediye gündemine bu konuyu sokmak ve kamuoyuyla, kamuoyuyla bu konunun daha fazla tartıştırılmasını sağlamak. Kısaca bu şekilde özetleyebilirim.
Evet, o zaman burada en başta buraya bıraktığımız konuya da dönecek olursak bunun siyasi boyutu bir şeyler söylüyor. Ki burada da aslında Ankara'yı değil sadece ODTÜ'yü değil, Türkiye'yi ilgilendirdiğini söyleyebiliriz. Mansur Yavaş, e, Gökçek gibi yirmi bir yıl süren bir belediye iktidarını devraldı Ankara'da ve çok büyük değişimler vaat etti aslında. Bu Türkiye tarihinde çok ciddi bir siyasi kırılmaya neden oldu. Etkilerini bugün yaşadığımız ve muhtemelen yaşamaya devam edeceğimiz. E, ve insanların muhtemelen de bunu kabul etmeme nedenlerinden biri bu, bunu kabul edemiyor olmak olsa gerek. Oysa ki bunun demokratik bir şekilde tartışılabiliyor olması lazım. Aslında sağlamaya çalıştığınız şeyin bu olduğunu da görebiliyoruz. Ee, siz kendi aranızda buna dair neler konuşuyorsunuz? Yani evet, Ankara'da bir şeyler değişti. Ee, Mansur Yavaş yeni bir siyaset vaat etti. Ee, ve fakat e, bu tip başka projelerle de devam ediyor ve belediyenin size tepkisi de aslında iktidarın dilini tekrar ediyor çoğu zaman. Ee, buna yönelik neler söylersin?
Buna yönelik ya aslında Mansur Yavaş kendi dönemimden ODTÜ'ye gelenlerle örnek ver, vermek gerekirse birçoğumuzun beğendiği, ah Mansur Yavaş seçildi, işte Ankara'da bir şeyler değişecek umuduyla Ankara'ya geldiği bir dönemde buranın başkanı oldu. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin başkanlığı oldu. Ama şunu gördük, kendisi sürekli katılımcı belediyecilik anlayışı diyor. Bize karşı <laughs> yazdığı her metinde bize karşı diyorum çünkü biz her alana gittiğimizde gerçekten kasıtlı olarak belediyenin kendi resmi sayfalarından, kendi resmi kanallarından yayınlanan metinler görüyoruz. Bizi hedef göstererek, bizi manipülatif olarak nitelendirerek. Buraya tekrar döneceğim. E, metinler görüyoruz ve e, ısrarla katılımcı belediyecilik anlayışını vurgulayan bir yönetimin, bir başkanın ısrarla katılımcı belediyecilik kurmamasını biz anlamlandıramıyoruz. Yani e, ODTÜ'lüler, hani her Ankaralılar bu rant yolunu istemiyor. Zamanında Mansur Yavaş'ın söylediği bir söz var. Bir canlı yayında şu an hangi yerde olduğunu hatırlayamıyorum ama eğer istemiyorlarsa bu rant yolunu yapmayacağız. ODTÜ'lülere soracağız. E, ODTÜ'lülere sordu şu anda kendisi. ODTÜ'lüler istemiyor. E madem o zaman niye bu yol ısrarla devam ettirilmek isteniyor? Buradan da şu bağlantıyı kurabiliriz aslında.
E, bu sistem içerisinde isimler değişse bile temelde bir şeyler değişmediği sürece biz bu sorunlarla yüzleşmeye devam edeceğiz. Çünkü baktığımızda bu yol Gökçek döneminde de rant için yapılmak isteniyordu, sermaye için yapılmak isteniyordu. Mansur Yavaş döneminde de rant ve sermaye için yapılmak isteniyor. Aslında isimler değişse de, siyasi partiler değişse de temeldeki tartışmalar sürüyor. Burası üzerinden bir bağlantı kurabiliriz.
Evet, e, o zaman son olarak şunu da sorayım. E, dilekçeleri teslim ettiniz, on Ekim'de toplantı yapılacak. Neler umuyorsunuz, siz neler planlıyorsunuz e, ve neler olacağını öngörüyorsunuz?
Dilekçeleri e, on Ekim'de belediyenin toplantısının olduğu gün e, teslim edeceğiz. Hala dilekçe toplamaya devam ediyoruz. Bir beklentimiz aslında bu dilekçeler belediyeden bir şeyden ummaktan çok e, aslında tekrar kamuoyuna girebilmek yönündeki dilekçeler. Çünkü geçmişte, yani şöyle örnekler e, verebilirim kısaca. Biz belediyeyle defalarca kez görüştük. ODTÜ akademisyenleri Mansur Yavaş'la Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin binasında yirmi üç, pardon üç Eylül iki bin yirmi bir tarihinde görüştü. Bu birinci görüşme oluyor. Ee, yine ODTÜ bileşenleri, hocalar, öğrenciler, topluluklar, ODTÜ'deki emekçiler, e, Mansur Yavaş ve Ankara Büyükşehir Belediyesi heyeti Mezunlar Derneği'nde, Vişnelik Tesisinde iki bin yirmi birde on yedi Eylül'de tekrar görüşüyorlar. Bu ikinci görüşme oluyor. Bundan sonra da e, ODTÜ Mezunlar Derneği ile C H P bir Kasım iki bin yirmi bir ve dört Temmuz iki bin yirmi iki olmak üzere iki kez daha görüşüyor. Yani toplamda dört kez bizler belediye ile iletişime geçmeye çalıştık. Onlar bizimle iletişime geçmeye çalıştı. Bir masa etrafında oturduk. Ama e, ısrarcılar, yani bir şeylere devam etmek istiyorlar. Dolayısıyla e, artık bizim beklediğimiz şey biraz da kamuoyunun bu konuda, halkın bu konuda daha fazla ses çıkarabilmesi, ODTÜ'den bu konuda daha fazla ses çıkarabilmesi ve bu sesin sonucunda bu projenin engellenebilmesi. Şöyle bir kazanımımız var şu an. Yolun ODTÜ içerisinde kalan dört buçuk kilometrelik kısmında aktif olarak bir çalışma yürütülmüyor. Ama dışarıda kalan altı buçuk kilometrelik yerde hala iş makineleri çalışmaya devam ediyor. Ee, yani küçük bir kazanım olarak evet ODTÜ içerisinde şu an bu çalışma devam etmiyor diyebiliriz ama yarın da belediyenin izleyeceği tutum şu olabilir. Biz bu yolun ODTÜ'ye kadar olan bağlantısını gerçekleştirdik. Ancak ODTÜ'deki işte manipülatif açıklamaları yapan şu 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 kesimler bizim yolu devam etmemize engel oldu gibi şeyler sunabilirler. Bütün bu süreci daha sağlıklı yürütmek açısından aslında daha katılımcı bir süreç bekliyoruz biz. Hani biz bunu tartışıyoruz burada, konuşuyoruz ama hala ODTÜ'deki birçok topluluğun veya arkadaşımızın bu konuda tepkileri olsa da aktif olarak ses çıkarmadığını görüyoruz. Bu konuda aslında taleplerimiz etrafında daha fazla toparlanabilmeliyiz. Daha çok ses yükseltebilmeliyiz ki bir şeylerin karşısında daha düzgün bir şekilde durabilelim.
Bence çok güzel bir son söz oldu bu. Bu çağrıyı da buradan e, yapmış oldunuz. E, eklemek istediğim bir şey var mıdır Sualp?
E, bu konuda eklemek istediğim bir şey aslında biraz da e, kendi iktidarlarının ve partilerinin içerisindeki ikilem. Bunu da vurgulamak isterim. E, geçtiğimiz yıllarda Melih Gökçek döneminde C H P milletvekili Aylin Nazlıkaya ODTÜ'de Melih Gökçek'e ithafen senin ağababaların giremedi, sen nasıl gireceksin demişti. Melih Gökçek bu rant yolu projesini yapmak istediği dönemde. Yani şu an aynı projeyi C H P yönetimindeki Ankara Büyükşehir Belediyesi sürdürmek istiyor. Bugün neden bunları kullanmıyorlar? Yani biz aslında bunun cevabına sahibiz biraz. E, sonuçta sermaye ilişkisi değişmedi, rant ilişkisi değişmedi. Belirli şeyler var. Hani e, geçiş garantili bir yol için, hasta garantili bir hastane için yapılmak istenen ekosistemin altını üstüne getirecek bir yoldan bahsediyoruz ama yani ısrarla sormaktan da bir sakınca görmüyoruz. Dünle bugün arasında C H P için değişen nedir?
Evet, e, umarım e, direnişiniz sonuç verir ve en azından demokratik bir şekilde tartışma masasına oturabilirsiniz belediyeyle. E, çok teşekkür ediyorum Sualp. Çok güzel bir sohbet oldu. İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz e, Yeşil Gazete olarak. Hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar diyoruz.
Son olarak ben bölüyorum iyi akşamlar kısmını ama demokratik bir masaya oturmaktan bahsettik. Biz bunu aslında defalarca kez yaptık ve aslında bizim artık tek talebimiz bu rant yolunun iptal edilmesi ve ekolojik talana bir an önce son verilmesi. İlginiz için çok, çok teşekkür ediyorum çevre topluluğu adına ve ODTÜ öğrencileri adına. Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.